Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dream League Soccer 2017 oynuyoruz. Yani ben biraz oynadım. Böyle 3-4 tane, hatta 5-6 tane maç yaptım biraz. Takımda göstereyim. Şöyle. Bir kaleciyi almadım. Bak bunu aldım. 4 yok, 600'e bunu aldım şu. Kalavan var ya, şunu aldım. Şey olarak da Bojan'ı seçtim şu. Şu işte şu. <coughs> Kaptan olarak da bunu seçmiştim. <coughs> Şu kadroyla şu vere normalde 63 bu arada. Onları yükselttim. Neyse. Kulübümde de formamı göstereyim. Ah, yanlış yaptım. Takımı özelleştir dedim. Gördüğünüz gibi bu benim şöyle göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi bu ev sahibi formam. Bu da deplasman formam. Ben bu renkleri kullanıyorum. Hatta zaten ne desem. Logomda da var gördüğünüz gibi. Logomda da bu var. Kırmızı var. Yeşil var. Bu var. Yazıyı nasıl renginleştiriyoruz? Onu bilmiyorum. Ama şöyle tekrar kaydedeyim. Tamam. Neyse hemen bir maça girelim. Deleo oynamayacağım arkadaşlar. Bak gençler, ben hep değişikliklerimi aynı yapacağım bu arada. Hep yani hep aynı kişi değil. Orta sahada hep yok. Yani neyse görürsünüz. Anlatırım size. Yer değiştireceğim. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Hadi lan, ah be. Normalde ben defansa çok biraz geçemiyorum. Evet, daha odam hep koktu. Ben altını açtık havalansın diye derken gol. Vera atıyor golü. Çok kötü ya da. Şöyle. Çok uzak. Tık tık tık. Tamam. Of. Hadi lan. Oh, aldım.
Ya. Adamsın Vera. Vera gidiyor, Vera vurdu. Ah be. Çok vurdu. Vurduk değil, vurdu. Çok vurdu. Full nerede? Kadro indir. Adamsın. Kadro alırsın abi. Alın abi şu topu. Bak ataktayız ya. Kontra. Kontra diyorum. Atak resmen. Atak kaybetmedi. Abi. Şimdi bunu atağa çıkıyor değil mi kontra? Ben de onların kontrasını bozarım. Hop abi bak kontraya çıkamazsın. Bu oyun benim oyunum. Öf olur. Burnum yandı. Hadi bu kadar kasmıyor. Biraz da Mobizen kastırıyor ya biraz da. Yani Game Screen Recorder yükleyemiyorum ben. Normalde benim telefonum sürümü Mobizen'i kaldırmıyor ama ben program yaptım. Yani ben gidip de Samsung Galaxy A7 2006 ile çekmeye çalıştığımda Mobizen'i yine kasıyor. O yüzden ben yani o Samsung Galaxy A7 2006'ya başka bir program yükledim Game Screen Recorder diye. Hatta Deathchat'ın ben onu söyledim. Deathchat diye bir kanal var. Ana bizim sınıftan ona kaldı. Ona ben söyledim o programı kullan, o kastırmıyor diye. Ama o size veriyor ama videoya vermiyor yani. Bence daha iyi abi bak. Ben kötü oynarım ama kasmaz abi. Videonun kalitesi yükselir. Ya abi ne yaptınız adam? Adam yerden kalkamıyor. Biri geldi gençler veya biri beni futbol oynamaya çağırıyor. Ben video bittikten sonra giderim yani. Dur. Basıp çeksek yetiyor. Derken abi. <coughs> O da acayip. Neyse bilgisayardan da videolar gelecek bundan sonra. Yani çok sıkı gelecek videolar. Vurdu gol. Bu kadro adamımsın. Daha 5 dakika oldu. Daha 5 dakika oldu. Hani de maç etme, hayır.
Devam derken hayır hayır hayır. Dur dur dur. Şöyle mi yapayım aynen. Ne. Heh. Şimdi gençler ben öncekinde Vera'yı çıkartıp Vera ile Muray'ın yerini değiştirmiştim. Yok, kadro ile Muray'ın yerini Vera'yı değiştir. Yok. Vera'yı değiştireyim için vereceğim şimdi. Çünkü geçenkinde o full bak. Diyelim bak bu şimdi Muray'ı kadro dedim ya. Bundan sonra maçta ikinci yarıda Muray'ı Vera ile değiştireceğim. Tamam mı? Ortada da bu Bojan olsaydı yok, nasıl bu Ferman veya Bojan'dan hangisi daha yorgun, enerji kısmı düşükse şöyle göstereyim. Neyse işte. Şöyle kısmı hangisinin daha düşükse onu değiştiriyordum. Bak daha ortanın daha düşük mü? Onu değiştiriyorum. Şu LM'yi de hep değiştiriyorum. RM'yi hiç değiştirmiyorum çünkü neredeyse hiç koşmuyor. Zaten defans ve kaleci değiştirmeye hiç gerek yok. Yani defans olmadığı için değiştirmiyorum. 3 değişikliğimi atak yönünden kullanıyorum yani. Hadi abi tamam. Çok Vera adamım adamım adamım. Muray. Tamam. Kalavan al. Kalavan. Koş adamsın. Adamsın Murat 50'li olmasa ya. Zaten dün yükledim bu oyunda. Yani daha önceden. Ama hesabımı sıfırladım. Yani dün baştan başladım diyebiliriz. Yani daha önceden dediğim gibi ben bunun ilk olanını 2016'sını oynadım. Öbür Dream League Soccer'dı. 2016'sını oynadım ve bu 2017'yi oynuyorum şu an. Yani oynamıştım, şu anda oynuyorum. Abi bak sen alacaksın şu Ferman. Adamım. Çok kasacak var ya video. Acayip. 480p yapsayım keşke. 720'yi ayarladım. FPS 160 yapacağım. Öyle daha az kasıyor derken Muray. Muray. Adamımız Muray. Bence maç anlamı kadro Muray veya Vera. Çünkü onlar gol attı. Bence Vera bence ya. Çünkü ilk gol Vera attı. Bence maç anlamı Vera olacak. Ama kadro da olabilir. Top falan olduysa. Ama Muray olmaz. Muray da o kadar iyi oyuncu değil ama iyi şutu iyi yani.
Şey adamın overall'unu mu yükseltmek istiyorsunuz? Şey zaten biliyorsunuz yerini. Kulübüme geliyorsunuz, oradan oyuncu geliştirir ya. Ona tıklıyorsunuz işte. Oradan zayıf yönlerini geliştirin. Mesela gidip de en iyi oldu diyeyim 44 şey verip para verip de geliştirmeyin. Gidip en düşüğünü geliştirin ki overall'u yükselsin. Yani en düşük overall'u zor yükseliyor. Mesela ben Vera ile kadroyu öyle yaptım. Öyle overall'u 84 oldu. Yani adamın top alması 14'tü. Düşünün. Yani normalde Vera yani 70'li güç Vera'nın kadronun ama adamın top kapması, kafası ve orta açması kötü için ama 63'e düşmüş 70'lerden yani. Muray sen ne yapıyorsun? Çok kötü şut çekiyorsun. Sinirimi bozdun. Hadi. Ne kasıyor? Oğlum dışarıdan ne sesler geliyor ya? Serseri dolu derken Muray. Maçı atarım Muray abi. 2 gol attı. Bak gidip de Vera yaparsan yok derim veya kadro. Vera veya kadro yaparsan yok derim. Ha kadro 2 gol varsa kadro da yapabilirsin ama tek gollü maçı adam yaparsan yok derim sana bak. Geçen maçta Muray'a hat-trick yaptırdım. Tamam mı? Muray hat-trick yaptı. Şimdi 70'te yok 70'te attım Muray'la. Sonra 85 yok, 80, yani 88'de attım ve 90 artı 1'de attım. Bak Vera'yı bence seçer. Gol vardı. İzleyelim. 80 artı ay 90 artı, tamam mı? Gitti Vera'nın bir golü var ve ilk golü attı diye onu seçti. Ne şimdi? Muray da daha çok zaten top her şey yaptı yani. Bence o maç yani Muray hakkıydı. Neyse şu an 11 dakika 11 dakika mı sürüyor? Bir dakikasını 10 dakika sürüyormuş bir maç neredeyse ya. Anam. Rastar Vera bak Vera'yı seç demiştim sana. Bravo. Adamımsın. Gol atanlar kimdi? Vera Muray 2 tane atmış. 67 ve 89 Kaçtı atmış. Abi kadronun da çok güzel ismi var kadro. Vera'da 8 8. ve 9 9 atmış. Vera'da genelde ileride çok iyi gitmiyor zaten. Pozisyonda şey soru zaten. Ve şimdi sahanın bir köşesine daha oturma yerleri yapacağım. Sonra 3 küme, 3, 5 küme, 6 küme.
Hop şurayı seç. Gözü bu köşede direkt var, ben bunu. Ah, evet. Ya 24 dur. Reklam izlesem izleniyor mu? Abi reklam yok mu? Çiki ça ça ça. <clears throat> Abi yalnız bir... Evet. Abi ya bir tane ha. Şu para mı neyse artık. Abi bir tane ya. Çıldıracağım. Neyse o zaman bir maçta yapalım, sonra orayı yaparız. Neyse üstü kapalı yaparız o zaman oraya da yani. Yok bir şey yok ya. Oh I know, oh I know, oh I, oh I. Abi bir tane ya, bir tane abi. 2016'da ve bu arada PES 2017 telefona çıktı gençler. Ama onu çekmeyeceğim ben. Gençler bakın şimdi neydi lan? Harbi unuttum. Neydi abi, yeminle unuttum ya. Abi unuttum. Ha, PES 2017 çıktı, belki çekerim de. Unuttum. Unuttum. Ha, başa şu çekti. Ha, Dream League Soccer'ın ilkinde Dream League Soccer 2016'da video izleyerek 30 onluk bir taneydi galiba. 30 tane şu paradan kazanabiliyordunuz. Bunu da kaldırmışlar abi. Niye? Niye yani? Zaten Dream League Soccer 2006'da ve ilk çıkanında zor para kazanıyordu. Bunda en azından daha kolay. Yani yine 10 maçta 100 tane kazanıyorsun. 20 maç yapıyorsun. Yani 100 maç yapıyorsun, o da 100 maçın her biri 10 dakikada 100 çarpı 10 bin, 10 bin dakika falan eder yani. Adam saatlerini veriyor. Bir tane kötü oyuncu yani 80 oyuncuyu çok, yani 81'lik oyuncuyu alıyor. Yani gidip de adamlar burada parayı çok az veriyor abi. 50 falan verin bari de adamlar aslında oyuncular o kadar pahalı yapıyorsunuz. Yani adam 80'lik oyuncu alamıyor. 70'likleri 500'e satıyorsun. Yani bu ne? Kazandırmıyorsunuz.
Yani 500 dakika ben bu oyuna vermek zorunda değilim. Sırf 70 adam için yani. Yani PES 2017 ve FIFA Mobile, FIFA 2015 vardı eskiden telefonda. Onun yerine FIFA Mobile geldi. O yüzden FIFA 15'i onu FIFA ve PES 2017 bu yüzden yani. Abi adam ne yapmış da kolay, yani o kadar kolay değil ama kolay para kazanıyor. Maçta 500 600, bu ne yapıyor? 10 veriyor. Biz ne yapalım yani? Orada gidip de 3-4 maçta paket açabilirken, yani top açabilirken diyeyim. Şu an paket de bu işler. Zaten videolarını çekme yani belki ileride çekerim. Yani neydi ismi unuttum. Ha. Yani gidip de ben dediğim gibi 500 dakika vermek zorunda değilim sana. Gidip FIFA bile girerim. Eskiden olsaydı FIFA 15'e girerim. Girerdim. 2017'ye girer. Ben oradan top açılımı yaparım. Paket açılımı yaparım. Oradan güzel 70'lik 80'lik oyuncular çıkartırım. 5-10 dakikada yani. Tabi biraz zor 80'lik oyuncular ama. Gerçi altından 80 işte 90'lık yani FIFA bak güzel oyuncu çıkarmak daha kolay abi. FIFA'da daha zor <clears throat> veriyor. FIFA'da 4-5 açıyorsun. Yani o bile zor yani. Güzel oyuncu çıkıyor. Ama PES'te bu arada gol attım. PES'te <clears throat> ne desem, PES'te neydi? Hemen oyuncu değiştirmedim bir dakika. PES'te gidiyorsun, 3-4 top açıyorsun, siyah geliyor. İyiyiz. Bu sefer LM'yi değiştirmeyeceğim bak. Şuraya koyacağım. Ki Veray gir kanka. Yani abi yani çok az para veriyorsun. Yani ha evet, oynanışı güzel mi? Güzel, evet. Formanı kendin yapıyorsun, logonu yapıyorsun. FIFA'daki PES'teki gibi gidip takımların logosunu almıyorsun. Ama PES'te galiba logo da yapılıyor ama bilmiyorum, neyse. Yani kendi formanı her şeyini kendin yapıyorsun. Tabi burada logo şekilleri var mecburen ama yani bir telefona göre gayet de iyi yani.
Yani geç benim de gidip Dream Soccer'la böyle sadece telefon oyun çıkarmış bir firma mı neyse, bu oyunu yani bu oyunu ismi Dream Soccer olarak söyleyeyim. Dream Soccer sadece telefon oyunu çıkarıyor yani bilgisayar da çıkarıyor. Bu kadar kapsamlı olması normal ama olsun yani. Onlar da telefonu yapıyor ve bilgisayardakinin ayrıntısını geçirebiliyor. Bilgisayara da yapsa bence düşerler yani. FIFA, PES yani birleşip bence yani markaları birleştirecekler, birleştirmezler de yani çıkarsa tutsa gidip onlar düşmanlığı bırakırlar yani resmen düşmanlar birbirlerine düşmanlığı bırakıp şey yaparlar. Dream Soccer'a düşman olurlar. Hop hop Muray Muray abi nereye attı? Yani bence bu konuda haklıyım. Girip de ben sizin çenenizi çekmek zorunda değilim. Ha, bu kadar yani zaman oynamak zorunda değilim ben. Zaten 2-3 maç sonra sıkılıyorsun yani. Hayatın telefonu adayamazsın abi. Hem ben yani çok oynuyorum evet ama evde yapacak bir şey olmuyor. Arkadaşlarla oynayamıyoruz. Kimse dışarı gelmiyor yani. Fethi geliyor anca. O da başka kimse gelmezse çıkmıyor. Başka kimse de çok bir çayan geliyor. Kanal açacağım diyor zaten. Açsın da görsün. Diyor ki ben 3-4 günde hemen 13-20 abone falan olurum diyor. Sanki o kadar kolay da bu dünya. Bu kadar olmak. Abi sanki kolay. Yani abi nasıl ben sana bu kadar dakikamı vermek istemiyorum abi. Yani zorunda değilim. Zaten şu maç bitsin de kardeşim 20 dakika oldu derken bitti maç. Kadro maçın adamı olmuş. Solda oynamış genelde. Man of the match 3-0 kazanıyor Real Star. Ve ligde birinci durumdayız. Ya görmüyorsunuz da ligde birinci durumdayım. Durumdayız. Ay ay. Şuradan bir şey yapayım da şimdi kalmasın. Neydi? Sahayı neresi şura? Şurayı 35 mi neyse. Bakın gidip 25 yaş üstü açık yapacağım ben. Gider 5 daha veririm. 30 yaparım. Oh I know. Oh I know. Aa bak şimdi gidip buna 5 istiyorsun.
Yani ben senin gidip de bir dakika şöyle göstereyim yani. Yani bununla bunun arasında ne fark var yani? İkisinden yani hiçbir şey fark etmiyor. Yani gidip de şöyle bir nasıl desem hani bak mesela değil yani çoğaltmıyor. Sadece üstünü kapayı gidip de sana sırf maçı 30 demem yani. Bir de oha lan 88 miymiş buraya? Bir de buraya 38 verir, burayı kaparım. Sonra bak bir dakika çok merak ediyorum. Bunların toplamı kaç olacak? Her tarafı kaparsak. Dur. O kapalı zaten. Bu için bize tam tam 282 gerek. Bence bu da çok yani. Çok abi. 282 vermek ne demek? 282 için yaklaşık oynarsan o da 280 dakika falan yapar yani. Çok fazla. Neyse. Yani biraz video sonra oynamadı ama neyse. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.